Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Selim Yavuz Gaming'in başka bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta nasıl e, mod yüklenir onu göstereceğim. Benim elimde bir mod var. Optifine kasmasını engelleyen bir program. E, şimdi ilk olarak e, başlata basıyoruz. Buraya app data yazıp koyuyoruz ve burada bizim bilgisayarımızda olan her şey açılıyor. E, Monta Blade yazılı gelecek demişken. Şimdi nokta Minecraft'e giriyoruz. Burada bir e, bin var. Tıklayıp Minecraft'a giriyoruz. Minecraft nokta jar. Şimdi bunun tam ekranı alıyoruz. Sonra diğer Optifine'ı buraya alıyoruz. C T R L A yapıp tüm dosyaları seçiyoruz. Ve sonra dosyalara gelmeyecek şekilde atıyoruz. Tamam'a tıklayıp gönderiyoruz. Ancak arkadaşlar buradaki en önemli şey meta inf dosyasını delete'ye basarak e, silmelisiniz, yoksa işe yaramaz. E, şimdi bakalım hmm, Optifine'ımız çalışıyor mu? Minecraft'a girelim. E, adımı çalmayın lütfen. Adımı çalmayın. Tamam, girelim. Bunu diğer bölümde de yapmıştım burada. Hemen. Üzere bir bakalım. Render distance var. İşte grafikler, bright falan oldukça iyi. C T R L yine her zamanki gibi yapılıyor Optifine modu. İşte böyle arkadaşlar, böyle yapılıyor bu e, e, mod kurma işi, işlemi ya da benzeri şeyleri. Arkadaşlar böyle kuruyor. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.